Camping Alexandros'tan herkese merhaba. Burası Kavala yakınlarında bir kamp alanı. Öğlen 1 gibi biz bugün buraya geldik. Yunanistan tatil rotamızın ikinci durağı. Burayı da yine bir durak olarak kullanıyoruz Armenisis'e giderken. Geçen sene de burada kalmıştık. Bu sene de burayı tercih ettik. Camping Alexandros çok büyük sayılmayacak bir kamp alanı. Burada parsel olayı yok. Alanda müsaitliğe göre bir yere çekiyorsunuz. Size gösteriyorlar nereye çekebileceğinizi. Onun dışında çok sessiz bir yer. Oldukça sessiz bir yer. Yani gündüzleri çok sessiz. Sadece gece burada bunların restoranında düğünler yapılıyormuş. Biraz önce konuştuğumuz birileri dün gece burada bir düğün olduğunu ve gece 2.30-3'e kadar müziğin devam ettiğini söyledi. Yani şansınıza göre eğer düğün varsa gece biraz ses olabilir, müzik olabilir. Ama onun dışında gündüz şu anda duyuyorsunuz. Sadece cırcır böceklerinin sesi var. Sol tarafta buranın bungalov tarzı evleri var. Karavanınız ya da çadırınız yoksa sanırım buralarda da konaklayabiliyorsunuz. Oldukça temiz bir kamp alanı. Burada da yine birçok Türk'e rastladık. Sinek olayı yani Yunanistan'daki her kamp alanında olduğu gibi burada da biraz sinek problemi yaşayabilirsiniz. O yüzden hazırlıklı gelmekte fayda var. Şimdi gece nasıl olacak onu bu akşam göreceğiz. Gündüz yine birkaç tanesi tarafından ısırıldım.
Biraz önce giriş kapısından girmiştik. Sol tarafta, o tarafta tuvalet, duş var. Bir de bulaşık yıkama alanı var. Bulaşık yıkama alanı biraz küçük. Şimdi o tarafa doğru bir gidelim. Orayı bir gösterelim. Tuvaletleri, duşları oldukça temiz. İçeride çok bir kadın erkek ayrımı yok. Kapıya man, woman yazmışlar ama evet, burası tuvaleti ve duşu. Burası da bulaşık ve çamaşır yıkama alanı. Biraz lavabo olduğu için fazlaca bulaşığınız varsa biraz zorlanabilirsiniz. Yine burada arabanızı içeriye alabiliyorsunuz. Zaten geçen sene geldiğimizde de çok fazla dolu değildi. Böyle sakin bir yer. Biz karavanımızın hemen önüne arabamızı park ettik. Geçen sene burada kaldığımızda biz gece 12'de buraya girmiştik. Bulunduğumuz noktaya, yani bize verdikleri noktaya çok dikkat etmemiştik. Sanırım bir karınca yuvasının <laughs> üzerine denk gelmiştik. O yüzden karıncalar biraz sıkıntı yaşatmıştı ama bir gece kalacağımız için karavanı yerinden oynatmamıştık. Evet, şu anda sağ tarafta bizim karavanımız ve arabamız. Deniz de hemen şu tarafta. Taşlık bir deniz. Kumu yok. Geçen sene denizi temizdi ama şu anda baktığımda denizi çok temiz bulmadım. Belki rüzgarın yönünden dolayıdır ama denizi bu sene çok temiz bulmadığım için bugün burada denize girmedik. Zaten yarın Armenisis'e geçeceğimiz için denize de orada gireriz dedik. Şimdi biraz şeye bakalım. Denize doğru biraz bakalım. Evet, şuradaki restoranında sanırım düğünler oluyor. Bir daha yan tarafta, pardon. Restoranın yan tarafında bir salon gibi bir yer var. Düğünleri orada yapıyorlar. Şuradan biraz aşağı inelim.
Evet, şu anda öğlen baktığıma göre nispeten biraz daha deniz daha temiz. Ama dediğim gibi muhtemelen rüzgardan dolayı öyleydi. Çünkü geçen sene buranın denizi gayet temizdi. Ama çok fazla bu tarafta havlu atıp güneşlenebileceğiniz ya da çocuklarınızın kumda oynayabileceği bir plajı yok. Belki şöyle daha ileri gidilirse o taraflarda şu en sona doğru sanırım kumluk bir alan görüyorum ama orası da sanırım başka bir tesisi. Şimdi buraya girdiğinizde sizden kaç gün kalacağınızı ve kaç kişi olduğunuzu öğreniyorlar. Daha sonra pasaport ya da kimlik tarzı bir belge alıyorlar. Çıkarken buradaki restorandan o kimliğinizi alıyorsunuz. Ödemeyi yapıp bu restorandan kimliğinizi alıp çıkış yapıyorsunuz. Yani buradaki Türk oranı dünkü Dedeağaç Belediye kamp alanındaki Türk oranına göre daha fazla. Suya gelince su birkaç tane çeşme var. Yani benim gördüğüm şu ana kadar 2 tane çeşme var. Eğer çeşmeye yakında bir yere park etmediyseniz suyu biraz bidonla taşımak zorunda kalabilirsiniz. Ama böyle sabit takabileceğiniz ve sürekli kalabilecek hortumu takabileceğiniz bir çeşme yok. Suyunuzu alırsınız, hortumunuzu çıkarırsınız. Bu alanda şurada duvarda prizler var. Elektriğinizi oradan alabiliyorsunuz. Şu şekilde. Evet, bir de gece burası nasıl olacak? Onu da bir geceyi burada geçirdikten sonra göreceğiz. Kavala'daki ilk ve tek günümüzde burada Kavala'ya geldik. Savva isimli restorana geldik. Arkadaş tavsiyesiyle geldik buraya. Bakalım beğenecek miyiz? Beğenmezsek bütün hesabı Övkunt'a göndereceğim.